Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şu anda önümü dönemiyorum, evet. Bugünkü amacımız aha bu tuvaletlere indirmek. Birazcık kalkan basayım çünkü benim şey dönmüyor. Normalde bu takılıydı. Ha, silahımı bozdunuz. Lan. Şimdi hediyemizi de aldık. Yalnız bu tuvaletleri böyle güçsüz sanmayın ha. Büyük de geliyor, kocaman da bak. Normalde geliyor, büyük de geliyor da benimki baktı kaldı herhalde ya gene. Hiç öldürmez, zahmet etme, ben öldüm. Baksana. Aman ya, ben bunu dalarım. Zaten kalkan kalkan şeyim var. Bir dakika. Buradan ne alacağım? Kameracı değil de şuradan bakalım. Bu ne kadar? Robux'ludur kesin. Aynen öyle. En düşüğü beş bin altın. Yok kardeşim benim. Teşekkür ederim. Bende kaç altın var? Hemen bakabiliyoruz. Burası değil. Nereden bakabiliyoruz? Kaç altınım var benim? Bak şimdi taktiğim şöyle. Küçük olanlara direkt alacağım. Şöyle. Ama böyle fazla olanlara şurayı kaçacağım. Bir şey kullanacağım. Kalkan. Garip duruyorum biraz. Evet. Aa, adam şey oldu. Şu makine olan var ya. Neydi adı? Hop. Kalkanımı bastım. Hepsinin ağzına vuracağım şimdi. Ağzınıza pompele vururum. Pompelemasyon. Bu benim misyon. Kaç. Pompalamasyon yaparken biz pompalamasyona geldik. Vur vur. Allah. Buraya bir help alalım. Silahım bozuldu benim. Ben şuna gireyim direkt. Tak. Burada oyunun grubuna girin önce şu anda bende olan konuşmacıyı veriyor. Burada kulaklığım tamir oldu. Yeah. Geldim. Burada yere bazen özellik düşürüyor. Ben bir kere oynadım. Yere bazen böyle bir tuvalete işi böyle bir tane mesela gidip Titan Speaker ben Titan bir şey bir şey ben onlara dönüşebiliyordu. Kalkanıma bastım, şu arkadakiler bende. Ay ben de değilmiş, öldüm. <laughs> Ama ne yapayım, silahım bozuldu. Baksana buraya sıkıyor. Böyle durduğumda. Normalde önüne doğru sıkması lazımdı. Kasada vuruyor. Hmm. Kasa falan mı varmış? Burada atom bombası atıp direkt paralar size geliyor ve şey atıyor, şey bütün ağacı temizliyorsunuz.
Ya yok mu benim beş bin altını falan filan? Şunu alsam direkt. En düşün alamıyorum. Nasıl olacak bu? Benim param ne kadar var? Ha, buradan da alabiliyormuşuz. beş bin. Ha, yavaş yavaş açıyoruz. Yani şunlar bak. Süper kamera falan. İşte Robux'lu da. Şunlar değil. Bak şu bir düşüyor bunu. Upgrade süpermiş bu. Kamera guy. Süper kamera guy o da. Yani eski değil de yeni. Geldim Ados. Geldim Adoslar. Açın kapıyı, adam ya adam. Adamın adamı geldi. Gelin lan buraya. Hepinizi pompalamasyon. Bu benim. Ey bas, ey bas. Şu, şöyle sen de şu an çekelim. Abi, abi senden öğrendiğim kadar abi. Abi de ondan öğrendiğim kadar çok küçüğüm lan. Şöyle canım gitmesin şu bir tane de. Bir tanesi beni görünce direkt bayıldı. Şunu da alalım. Yalnız paraya nereden bakabiliyoruz? Şuradan herhalde ya sadece. Benim ne kadar param var şu ana kadar? Yok, seviye bu. Para para. Ha, altın. dört bin beş yüz tam az kalmış. Şurada bak. Şu altta. Şurada yazıyor. <laughs> Bir de elmas diye bir şey var orada. Ve ben yirmi üç seviyeymişim. Dal dal dal. Dal. Aha. Aha. Gelin lan. Kalkanı da bastım. Gelin lan. Siz kime atar yapıyorsunuz lan? Heh, böyle inersin işte. Kim kaldı? Ha, tamam. Bitti. Bu kalmış. Abi senden öğrendiğim kadar abi. Üstüne çıkan abi.
Gelin lan. Alayını kesin. yedi kişi gelin lan. on kişi gelin hatta. on kişi ne? bin kişi gelin. Gerekirse şu kocaman üçlü vardı ya. Şey, double mıdır nedir? Aha onunla gelin yiyorsa. Ama ben öleceğim şimdi çünkü yeni bir şey alacağım. Ha buradan rolden de alınıyordu. Neyse ya. Şuradan hemen statını al. Ha, geliştirme de yapabiliyoruz. Aha aldım. Özelliği ne bunun? Q basınca gene ileri gidiyor. Aa füze atıyor. Mükemmel. Bak şimdi. Şuraya doğru bir füze yollayacağım. Ya düğmeye basıyorum. Neden? Ben en iyisi bir çıkıp gireyim. Çünkü ben nasıl yaptıysam onun ayarını bozdum. Bu arada neyse. Bu arada banyo saldırısı Türkçesi bunun. Ya bathroom attack. Banyo saldırısı. Kısaca. Heh tamam düzeldi bak. Normalde böyle olması lazımdı ama benimki bozuldu bozuldu bir şey oldu. At füzeyi. Var ya bu çok işime geldi ha. Hele bu böyleyse diğerlerini düşünemiyorum bilene. Füze atacağım, füze atacağım oraya. Uy. Ah, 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 ben de diyorum bu bacaklar nereden geliyor? Gelme. Gelme. Ağzına vurdum. Şöyle headshot, headshot. Bu arada LoL oyunları falan da oynamamı istiyorsanız yani tablette var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tak. Bizimkini uçurdum yanlışlıkla galiba. Onu aldım ben. Onu ben aldım. T V Man var. Titan T V Man yerine bu sefer direkt T V Man var yanımızda. Bir dakika lan bu ne? Bir tane mi geldi? Aynen. yüz para çıkmış. Neyse. Ah dur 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 dur. Şu almam lazım. Tamam yandım oğlum. Yandınız oğlum. Füzenin atağını güçlendirdim. Gelin lan. Aleyhinizi gelsin. Pat pat. Nasıl duyuyor müzik? Pat pat ya dire dedim. Neydi ya? Neyse ya da söylemeyeceğim şimdi. Telif falan yerim. Özellik olarak şey attı. Neydi? Büyük bir müzik dalgası attı. Pat füzeyi vurdum bak nasıl indiler.
Bir şu kaldı, bir şu bizim al, dişimizin kenarında bir şunlar kaldı. Bunları da dişimizin kenarından atarsak. Camı da doldurdum. Mükemmelim ya. Burası kameraman base. Şeyi eski bir tuvalet izleyenler bilir. Kameraman base burası. Yani benim önüme çıktı. Şu kameraman base'de saldırıyorlar mıydı? Nasıl bir şeydi o? Sanırım şey böyle şuradan böyle bir saldırı oluyordu. Sonra neydi ya adı? Kamera bir şey bir şey geliyordu. Neyse işte gidip izlersiniz zaten. O kalkanım oldu lan. Aha şimdi yaktım. Yaktım çırağınızı. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Gel. Gel hadi. Hadi vur. Hadi vursana. Şey gibi kabadayı gibi hadi vur. Hadi vursana. Hadi. Ya da spora gidiyorumdur. Birisi, birisi bana karışmıştır. O sırada ben hadi vur. Hadi vursana. Hadi. Hadi. Ama harbiden aynısı. Ben bir kere gördüm bu olayı. Malatya'da yaşandı. Malatya'da çok kötü bir şey yaşandı ya. Ben görünce korktum bir an. Lan adam gitmiş de. Bir tane tren vın diye gelip adama bir çarpmış. Yani bir tane tren diyorum. Bir tane kamyon. Vın diye gelip adama bir çarpmış. Şu güvenliğinin falan orada. Adam amel defteri kapanmıştır. Ben şu canı da alayım. Kimseye bırakmam. Aslında şöyle bir tane teknik yapabilirim. Arkaya doğru kaçıp füze atacağım. Ya da işte tam tersini yapacağım. Füze atıp arkaya kaçacağım. Aynen. Çünkü bak mesela çok mu toplandılar? İki hamle. Da bu ne bu kadar bana başıma toplandı. Yavaş gelin. Gelme lan. Manyak. Deli mine. Orada birini indirdim. Tamam indi. Da bu nasıl yaşayabiliyor hala? Kardeşim benim hile mi açtın? Hak mı açtın? Hak mı? Hak açtı kesin. Uy. Aa, ben bunu biliyorum. Şey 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 ışınlanıyor ışınlanıyor böyle. Bu şey böyle bir tane ev, şöyle yakın bir ev bizim dostu sorguluyordu. Yani gördüm gene. Çok da meraklısı değilim. Yalnız bunun füze hiçbir şekilde işleme. Aa gitti. Oy, oy yanıma gelmiş. Korktum. Gelme lan. Gelme lan. Oha füze atıyor. Çekilin. Aa füzeymiş. Füze değilmiş. Bizimkiymiş lan. Ha tamam kafa tarafına atmam lazım birazcık füzeyi. Çünkü tabii zırh aynı, aynı şekilde. Bak şu an kafasına hedefledim. Lan bana mı geliyor? Ha tamam. Işınlandı gene bir yere bu manyak.
Heh. Tak. Vurdum bir tane. <laughs> Kaçamadın hemen. Parmakların güçsüzmüş. Parmak çalış. Parmak, el, ayak çalış. Parmak çalış. Nereye gitti lan? Hah. Buldum. Ha uşağım gel buraya. Gel gel uşağım. Zaten son vuruşluk canım. Uşağım öldün uşağım. İşliyor da galiba görünmüyor. Yani şey, şu canı çok da aban ama çok da gitmiyor. Öldü öldü. Öldü bu sefer. Bu sefer öldü. Aynen. üç tane diamond verdi. Ha, ışınlayıcı mı? Bu bossmuş. Boss gibi bossmuş lan bu. Işınlayıcıyı yen diye bir tane başarım geldi. Ya ışınlayıcı mı? Işınlayıcı mı? Ne böyle? Tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Vur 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 vur. Alın lan size. Şuradaki korumayı alırsam direkt Ranger Red'de girerim direkt. Ha gelin lan. Gelin adam mısınız gelin lan. Topunuz gelsin, beş kişi gelsin. Tak. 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 Başka gelen var mı? Daha on altı saniyem daha var. Gel gel. Dun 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 dun. Yok gel gel. Burada şey, bunun adı neydi ya bu şu anda oynadığım karakteri? Titan T V Man miydi? Titan Kameraman mıydı? Neydi? Tam kameraman çünkü şu flash kameraman kamerası var ya. Onu takıyor kafasına. Oy bu da mı boss? Bak ben bunu görmedim ha hiç. Bu ne lan? Çok garip bir şey bu. Ama öldü. Demek ki boss değilmiş. Bir de yerinde duruyordu sadece. Onu fark ettim. beş yüz elli gold için Allah için hayatımı tehlikeye attım az önce. Ha burada arkadaşlar Allah için like atıp abone olun ya. Yani bak diğer videolarımda üç, iki, iki, bir like. Ama şey yeni attım yani daha elli bir dakika önce çıkan videoya dört beş like nasıl atabiliyorsunuz lan? Allah anlamıyorum. altı dakika bile çıktığını gördüm ben. Tank. Benimki bu kadar güçlü müydü? Benim füze. <laughs> Ödül alıyordum lan. Ödül alana karışılmaz. Karışılmaz mı? Karışılmaz.
Kafam kaşındı. Kaşınma be kafam ya. Kulaklığım. Kulaklığım çıkıyordu. Tak şunu. Tak şunu gidelim. Tak. Tak. Evet, çok güzel takılmıyor. Taksana şunu ya. Tak. Heh, takıldı. Ya Rabbi şükür. Burada sesim gelmiyorsa özür dilerim. Gel. Füzeyle aklınızı başınıza getirir de böyle. Bak topluyor hepsini, öyle vuruyor bak yere. Daha çok kişiyi öldürüyor ya. Akıllı çıktı Titan kameraman. Burada size bir tane teori söyleyeyim mi? Bak ben bu teoriyi bir yerde görmüştüm. Bu şeyler adı neydi? Normal skibi tuvaletler. Şey böyle ya şey eskiden böyle bir şey yapıyorlardı. Bir komedi yapıyorlardı. O yüzden uçuyorlardı. Ama şimdi şey adı neydi? Bu uçmalarının sebebi farklı bir evrenden gelmeleriymiş. Nasıl biliyor musun? Şey böyle yer çekimine meydan okuyorlar. Diğerleri hep helikopterle falan giderken bunlar sadece uçuyor. Ya o şey adı neydi? İlk bölümlerde gördüğümüz adamlar bence güçlendirilip bizim işi Titan şeyden adı neydi? Bizim şu doktordan güçlendirilip ondan sonra karşımıza getirilmesi bence. Çünkü eskiden de yer çekimine meydan okuyorlardı. Onları bence güçlendirip birazcık daha lazer takıp farklı bir şekilde önümüze sunmuşlar gibi geliyor bana. Ama bilemeyiz. Tak tak tak. Yalnız ben burada marşı çalış çalışmıyorum. Abone olup like atar mısınız ya? Ben de şunlardan istiyorum. Ben de uçmak istiyorum. <laughs> Falan. Bam bam. İki tane atıyor bunda. Tak tak tak. Sık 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 sık. Bence ben şu wave'den sonra videoyu bitireyim. Çünkü on sekiz dakika olmuş lan. Tamam, şu wave'den sonra bitiriyorum. yirmi altıncı da bitirelim. Yani bir yirmi altıncı da bitince bitirelim. Pat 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 pat. Bu arada fark ettiğim üzere nedense bak Titan T V Man ve Titan Cameraman ellerinde silahlarla saldırıyor. Lazerleriyle saldırmıyorlar. Onu fark ettim. E o lazerler ne ne ara? Bak dediğim şey geldi. Bak şimdi. Uy. Alın lan hepinize. Şöyle sen de birazcık.
Hop sen de öl. Sen bana mı karşı gelmeye çalışıyorsun? Sen bana beni beni bitirin. Şu Aşkı Memnu muydu? İzlemiyorum. Kardeşim benim. Neyse, bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.